Merhaba arkadaşlar, ben Ufuk Şen, nasılsınız? Bugün sizlere çok önemli konu olan hangi render motoru daha iyi konusuna farklı bir bakış açısıyla cevap vermek istiyorum arkadaşlar. Bu konu hakkında WhatsApp grubumuzdan da çok fazla soru geliyor. Bu soruların cevabı olarak burada sizlere bu konunun cevabını vermek istiyorum. Eğer videoyu sonuna kadar izlerseniz arkadaşlar gerçekten değerli bilgiler alacağınızı ben düşünüyorum. Şimdi kendimden biraz bahsetmek istiyorum. Bizim render motorlarına girdiğimizde bir V-Ray ile Lumion vardı. Twinmotion'da iki veya iki buçuk veya üç versiyonunda ilerleme aşamasındaydı. Tabii bizim o zaman çok fazla render motoru değiştirip de e, render motorları konusunda daldan dala atlama gibi durumumuz yoktu arkadaşlar. Öyle bir şey söz konusu değildi. Bir tane render motorunu seçip devam etmemiz gerekiyordu. Veya üç D Max'e geçip üç D Max'teki V-Ray veya Mental Ray kullanmak veya işte SketchUp'a gelip SketchUp'ta V-Ray veya Lumion kullanmak gibi bir seçeneğimiz vardı. V-Ray'de saatler süren render süresi aslında kullanıcıları birazdan Lumion'a sevk ediyordu. Oradan Lumion'dan tek kare konusunda kaliteli render alamayan tekrar V-Ray'e dönüş yapıyordu. Ama şu an günümüzde öyle bir şey yok. Çünkü kullanıcılar belli bir aşamada render motoruna devam ederken hemen o aşamada Instagram'dan bir tane görsel görüyor. Hemen ondan etkilenerek diğer render motoruna geçmeye çalışıyor. Geçenlerde bunun örneğini verdim. İşte Corona Render konusunda kullanıcı on altı senedir Corona Render kullanıyormuş. Açıklamaya yazmış aslında ne kadar sürede kullandığını ve çalışmayı da ne kadar süre boyunca yazdığını yazmış. iki buçuk ay boyunca bu çalışmayla uğraşmış ve gerçekten on beş senenin üzerinde de bir deneyim var. Çıkan sonuç gerçekten çok harika. Ama kullanıcı o görseli görüp açıklamayı okumadan hemen o görseli Corona Render motorunda yapmaya çalışıyor. Yaparsınız ama belli bir sürenin geçmesi gerekiyor arkadaşlar. Belli bir kapasitede sizin ve müşterinin ne istediği de çok önemli. Sen bir render motorunda üç yüz altmış dereceyi, sanal gözlük gezinmesini ve render ve animasyonu eğer hep beraber bir arada yapmak istiyorsan bu sefer Corona Render senin işini görmeyecektir. Veya şöyle bir şey oluyor. Bu da çok sık karşılaştığımız bir olay. Hem WhatsApp'ta hem de YouTube adresimizde. İşte ben YouTube'a içerik girerken bu kanalda Twinmotion render videosu çekiyorum. Bir kare yapmışım. Kullanıcının çok hoşuna gitmiş. Kullanıcı D beşten hemen Twinmotion'a geçmiş. Veya işte ben Enscape ile ilgili bir video çekiyorum. Ee, kullanıcı D beşte Enscape ile ilgili sahneyi görüyor. Hemen e, D beşi bırakıp Enscape'e geçiyor. Veya V-Ray'i bırakıp Twinmotion'a geçiyor gibi gibi böyle değişik durumlar söz konusu oluyor. Arkadaşlar elinizdeki render motorunu kolay kolay bırakmayın. Uzun süre o motor üzerinde bir geliştirme ve Ar Ge aşaması, araştırma geliştirme aşaması yaparak gideceğiniz noktayı belirleyin. Render motorunu kullanmak sadece render motorunu kullanmaktan ibaret değil. Render motoru aslında modellemeye ve tasarıma veya sahne hazırlamasına çok önem arz eden bir olay. Render motoru kaliteli değildir, sahne kalitelidir. Aslında render motorunun pek bir önemi yoktur. Aslında sizin ayırmış olduğunuz zaman çok önemlidir arkadaşlar. Bunu her zaman dile getiriyorum. Üzerine basa basa dile getiriyorum. Ve bazı şeyleri görmeniz gerçekten Uzun zaman alan gere-, gerek, gerektiriyor. Yani uzun zaman derken hani bu en az altı aylık bir zaman gerektiriyor. Her zaman ben şu örneği vermiş, ver, veriyorum. Ee, işte bir caddeden geçiyorsunuz. Bazen görüyorsunuz, e, bu sokakta bu dükkan var mıydı diyorsunuz. Bu tabela var mıydı diyorsunuz. Ama siz onu, o tabelayı dokuzuncu veya onuncu geçişte görüyorsunuz. Aynı render motorlarındaki inceyi görme dediğimiz olay da vardır. İşte bilardoda, bilardo oynayanlar bilir. Bilardonun toplara vururken sağdan veya soldan inceye görünmek diye bir tabiri vardır. İnceyi görmeniz için belli bir aşamada belli bir zaman geçirmeniz gerekiyor. İşte kompozisyon, modelin hazırlanması, ışık yerleşimleri, detaylar, kaplamalar, bunlar bir kısımda ama yine en temele indiğimizde program kullanımı veya SketchUp'ı kullanıyorsanız SketchUp, Blender veya üç D Max'i kullanıyorsanız kaliteli bir sahnenin hazırlanması, orada sanatsal bir dokunuş, sanatsal bir bakış açısı oluşturmanız ve kompozisyon dediğimiz olayı oluşturmanız çok önemli. E ondan sonra siz bunu Paint atsanız Paint'te de çok kaliteli render alırsınız. Ama bunların bir oturması gerekiyor. Bunun için de belli bir zaman gerekiyor. WhatsApp'tan bir tane görsel geliyor. İşte kızlar grubundan bir görsel geldi. D beşte inanılmaz bir render alınmış. Hemen işte bizi bulup işte hocam D beşte böyle bir render alınmış, biz de alabilir miyiz? Alırsın ama yeterli zaman ayırman gerekiyor. yirmi günde alamazsın, üç ayda alırsın. üç ayda alamazsan altı ayda alırsın. Bir de arkadaşlar şöyle bir durum söz konusu. Herkesin öğrenme zamanı çok farklı. Yani herkesin bu işe ayırmış olduğu zaman çok farklı. dokuz altı çalışıyorsundur, çok yoğun çalışıyorsundur. Sen günlük yarım saat ayırırsın. Diğer arkadaş dört saat ayırır günlük. E, onun gideceği zamanla senin gideceğin zaman çok farklıdır. O yüzden kimseyle çekişmeye, kimseyle rekabete girmeye gerek yok. Kendinizden bir ay önceki kendinizden daha iyiyseniz o zaman hiçbir sorun yok. Devam ederek gelişmesine, yani gelişim aşamanıza devam etmeniz gerekiyor. Günlük aşamada bakın iki bin yirmi dört bitti. iki bin yirmi beşe giriyoruz. Günlük aşamada kendinize bir öğrenim çetelesi kurarak, bakın ChatGPT konusunda dersler de verdik. Kendi kişisel kanalımda dersler de verdim. ChatGPT'ye yazın. Bir öğrenim aşaması, öğrenim listesi sunsun size. Günlük olarak on beş dakika, yirmi dakika bir tane video izleyin ve devam edin buna. Düşünsene günlük on dakika video izlesen bir ayda üç yüz dakika eder. Ya üç ay sonra beni bırak herkesi geçersin yani. Büroda adam bırakmazsın. Hepsini tokatlarsın yani. Hani tabiri caizse. Yani öğrenim bakımından tokatlarsın. Onu demek istiyorum. <laughs> Gelip de hani mecazi anlamda konuşuyorum. Yani fiziksel anlamda değil. Çünkü bu öğrenim aşaması bu işe zaman ayırmakla ilgili arkadaşlar. Her ne kadar görseniz de ben YouTube'dan size birebir en baba profesyonel dersi anlatsam siz bunu uygulamaya sokmadığınız sürece gelişmeniz gerçekten çok zor. Kendiniz görmeniz gerekiyor. Modelle uğraşmanız gerekiyor. Bazı zamanlarda da farklı çalışmalar yapmaya çalışın. İlla mimari çalışma yapacağım diye kendinizi yormayın. Çünkü insan serbest yaptığı zaman aslında render motoru ve modellemeyi öğreniyor. O sizi e, ferah bir ortama sokuyor. Relax, rahatlatıyor, sakinleştiriyor aslında. Böyle bir durum söz konusu. Ve çalışmalar yaparken belli bir ara bırakın. Bir deşarj süreniz olsun arkadaşlar. Bu da çok önemli. Yani altı saat, sekiz saat boyunca Bilgisayar başında modelleme yapayım, e, render alayım, çok iyi olayım, çok iyi olma hevesiyle, mükemmel çalışma çıkarma hevesiyle çok fazla enerjinizi tüketmeyin. Enerji araları, deşarj süreleri bırakarak tekrar çalışmaya tekrar dönün. Özellikle spor yapmaya gayret gösterin. Kitap okuyarak kendinizi rahatlatın veya farklı aktiviteleriniz varsa onları yapmaya özen gösterin. Çünkü kaliteli çıkarma çalışmanın en büyük özelliği deşarj olma süresidir arkadaşlar. Deşarj olduğunuzda, deşarj olmak ne demek? Aslında enerjiyi atmaktır arkadaşlar. Kendinizi, bünyenizi yormaktır. Vücut yorulduğu zaman dinlenir. Ruh yorulduğu zaman dinlenir aslında. Ruhu yormak için bedeninizi yormanız gerekiyor. Ruhu yormak için bedenin nitelikli yorulması gerekiyor. Bu ne demek? Bu aslında sizin gün içerisinde belli aşamalarda kendinizi yormanız demek. Bakın nereden nereye geldik. Render motoru seçiminden bedeni yormaya, e, fiziksel rahatlamaya, ruhen rahatlamaya geldik. Çünkü neden? Eğer kaliteli çıkarmak istiyorsanız bunların yapılması gerekiyor arkadaşlar. Bedenin ve ruhun rahatlaması gerekiyor. Bedenin, ruhun rahatlaması için bedenin yorulması gerekiyor arkadaşlar. Böyle bir durum söz konusu. Bedeni yorduğunuz zaman o enerjiyi atıyorsunuz. Tekrar sıfırlanıyorsunuz. Tekrar çalışmaya oturduğunuzda bu herkes için, her şey için geçerli. Aile ortamı için de geçerli, çalışma ortamı için de geçerli. Siz sıfırlandığınızda, tekrar bir işe başladığınızda artık orada yeniden bir üretme aşaması başlıyor. Yeniden bir kalite başlıyor. Yeniden bir görme aşaması başlıyor. Ve yeniden üretkenlik başlıyor arkadaşlar. O yüzden çok önemli. Hangi render motorunun cevabı da aslında o render motoruna ayırmış olduğunuz zamanla ilgili. Kaliteli model, kaliteli sahne, ışık, kaliteli kaplama ve buna bağlı birçok etken de zaten YouTube adresimizde anlatıldı. Videoları izleyerek devam edebilirsiniz. Zaman zaman sohbet niteliğinde böyle videolar çekiyorum. İnşallah faydası vardır arkadaşlar. Altta da yorumlarınızı yazarsanız çok sevinirim, çok memnun olurum. Eğer yüzde yetmişlik abone olmayanların kısmındaysanız bir abone olursanız çok da seviniriz arkadaşlar. Sizlerin katkılarıyla büyümeye, gelişmeye devam ediyoruz. Tekrar sevgiler, saygılar. Hoşça kalın. Bu tür videolara tekrar devam edeceğim arkadaşlar. Aklıma geldikçe siz de eğer hangi konuda video çekmemi isterseniz bu videonun altına yazabilirsiniz.